Yani Trabzonspor forması çok kutsal bir forma. Çok büyük bir camiayız biz. Bu zamana kadar nasıl geldik herkes biliyor. Önümüz belki kesilmeye çalışıyor ama Trabzonspor'un önü kesilemeyecek. Bu taraftarımız bizim arkamızda olduğu sürece kesilemeyecek. Ne olursa olsun. Biz olalım olmayalım. Yani bu köklü kulüp, bu köklü camia, bu güzel forma, bu temiz forma hak ettiği yerlere bir gün kesinlikle geleceğini düşünüyorum. Ben yıllarımı verdim bu kulübe. Hemen hemen 10 yıl. Benim doğduğum memleket İzmir ama Trabzon'da 10 yıl yaşadım. 10 yıl geçirdim. Bu formanın büyüklüğü, bu formanın aşkı çok farklı. Çok farklı yani anlatamam o duyguları. O yüzden lütfen ama lütfen bizim yakamızı bıraksınlar.